Bu memleketin içi boşalıyor. Ahlakan içi boşalıyor bu memleketin. Bu memleketin içi boşalıyor. Uyuşturucuyla içi boşalıyor. Bu memleketin içi boşalıyor. Fuhuşla içi boşalıyor. Bu memleketin içi boşalıyor. Eşcinsellikle içi boşalıyor. Bu memleketin içi boşalıyor. Geçim derdiyle uğraşıyor insanlar, içi boşalıyor. Zekatlarını dosdoğru hesaplamayanlar, fakir fukaranın hakkını, hukukunu gözetmeyenler, fakir fukara için, kimsesizler için uğraşmayanlar, fakir fukaranın oylarıyla iktidara gelip zenginlere zenginliklerini devam ettirenler, peşkeş çekenler, fakir olur siyasete girip devletin ve milletin üstünden zengin olanlar, hepinizin de yakasından mahşerde tutacağım. Allah mahşerde eğer bana bir hak verirse hepinizin de yakasından tutacağım. Ve hepinizden de davacıyım. Siz fakirin, fukaranın, kimsesizin, yoksulun, tacize uğramışın, tecavüze uğramışın, hakkı yenilmişin, hakkı gasp edilmişin yanında durmayıp da zenginlerin zenginliklerine zenginlik katmak için uğraşıyorsanız, siz etrafınızdaki insanları, arsaları, tarlaları, dükkanları, bulunduğunuz makamın elinin altındaki maddi menfaatleri etrafınıza peşkeş çekiyorsanız, Allah sizden inim inim inleterekten alsın. Bunu defalarca amin diyorum böyle. Allah sizin ciğerlerinizden söksün. Allah sizi mahşer gününde ciğerlerinizi söküp o mahşer halkına ibret alem olarak göstersin.